Çocuklarımıza sınır koyarken nelere dikkat etmeliyiz? Öncelikle şunu bilelim. Sınır koymak sert olmak demek değildir. Ama net olmak oldukça önemlidir. Doğrudan, somut, belirgin ifadeler kullanılmalıdır. Sınıra uymadığında sonucunda ne olacağı önceden söylenmelidir. Burada özellikle tehdit ya da ceza gibi algılamamasına dikkat etmek gerekir. Amacımız davranışın sonucunda ne olacağını öğretmek olmalıdır. Sınırlar konusunda kararlı ve tutarlı olmak oldukça önemlidir. Bazen uygulayıp bazen uygulamamak, anne baba arasındaki tutarsızlıklar, anne baba dışında çocukla diğer iletişim halinde olan kişilerin kurallar konusundaki tutarsızlıkları da çocuklarda kafa karışıklığı yaratıp hırçınlığa sebep olabilir. Sınır koyarken sıklıkla karıştırılan bir durumdan daha bahsetmek istiyorum. Asla ve asla sevgi ve şefkatten mahrum bırakmak gibi bir sınır ya da yaptırımda bulunmayalım. Unutmayalım ki çocukların en önemli ihtiyacı ne yaparlarsa yapsınlar onları koşulsuz seven ebeveynlerinin olduğunu bilmektir.